Merhaba değerli arkadaşlar. iki bin yirmi beş ilk tıpta uzmanlık sınavını tamamlamış olduk. Herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Arkadaşlar, sınavın kısa bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Farmakoloji sorularını kısaca bir değerlendirelim sizlerle. Farmakoloji soruları bana göre orta düzeyde zorluk içeren ve kolay sorulardan oluşmaktaydı. Ve yapılması gerçekten çok güç olmayan sorulardan oluşmaktaydı. Aynı zamanda beklediğimiz özel endikasyonlarla ilgili de sorular sorulmuştu. Mesela kısa bağırsak sendromu uzun zamandır beklediğimiz sorulardan biriydi ve gerçekten sorulmayı hak ediyordu. Onun dışında yine monoklonal antikorlarla ilgili yeni güncel ilaçlardan da sorular çıktı. Keza çok sık genel tıbbi tababette kullandığımız ve deprem sonrası da artık birçok pratisyen hekim de dahil aşina olduğumuz ilaçların da sınavda soru olarak geldiğini gördük. Esasında farmakolojide çalışmasını gerçekten tamamlamış kişilerin çok rahat yapacağını düşündüğüm sorulardan oluşmaktaydı farmakoloji soruları. Bunun yanında da tabii ki klinikte de birçok soruya ışık tuttu farmakoloji. Dolayısıyla bence bizim açımızdan çok olumlu bir sınav süreci geçtiğini düşünmekteyim. Bundan sonraki sınava çalışacak olan arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Emeklerinin karşılıklarını almalarını diliyorum.